Biri İberya'da, diğeri Çizme'de, olağanüstü. Ya aynen böyle dedim. Devleşeceği tuttu. Varımızı yoğumuzu anlatırken ortaya koyuyoruz gerçekten.
Çok saygı duyduğum ama biraz futbola olan etkisinin abartıldığını düşündüğüm bir alan.
Ne yapıyorsun Hansi Flick?
24 yaşındaki Vini mi daha kıymetliydi, 24 yaşındaki Neymar mı?
Çoluk çocukla gitti Santiago Bernabeu'da 4 attı. Kerem %100 Avrupa'nın 5 büyük ligine transfer yapacak.
Kerem Aktürkoğlu'nun sıradaki takımını tahmin ediyoruz. Arda Güler eğer Real Madrid'den ayrılacaksa hangi takıma, hangi ekibe, hangi hocaya, hangi lige gitmeli? Karma'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gökhan Abdik ve Özkan Öztürk'le birlikte her hafta olduğu gibi karşınızdayız. Sevgili Çağatay da bizlerle birlikte. Çağatay, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bu hafta moralliyiz. Takımlarımız hafta arasını oldukça başarılı geçirdi.
Evet.
Beşiktaş Lyon deplasmanında kazandı. Galatasaray Elfsborg karşısında kazandı. Fenerbahçe Manchester United karşısında çok iyi bir mücadele ortaya koydu.
Doğru.
Gerçekten de iyi mücadeleler, iyi sınavlar verdik. Başakşehir sadece talihsiz bir yenilgi aldı. Sevgili Gökhan, sevgili Özkan, dilerseniz bir hafta içini konuşarak başlayalım. Zira hafta sonu o kadar ateşli geçti ki 5 Büyük Lig'de konuşacak çok fazla konu var.
Tabii takımlarımız iyi sonuçlar aldı. Bir de oyuncularımız coştu. Birazdan konuşacağız.
Aynen.
Kerem Aktürkoğlu, Kenan Yıldız aynı saatlerde şov yaptılar. Biri İberya'da, diğeri Çizme'de, olağanüstü.
Vay be.
Yani
Coğrafya bilgisiyle de Özkan Öztürk,
Ya inanılacak gibi.
<laughs>
Ay coğrafya bilgisini
İberyalar.
nasıl moral olmayalım?
geç, maç anlattı.
Evet.
Sen çok iyi bir moderatörsün. Sen de çok iyi maç anlattın şu anda. Ben de burada konuk.
Sen ikisi birden.
Ben konuk.
Bravo Gökhan, seni tebrik ediyorum. Evet, hafta içinin reaksiyonlarıyla başlayalım. Yusuf En-Nesyri'nin golünü anlatan sevgili Özkan Öztürk.
Evet. Kadıköy'deki ilk golü bana nasip oldu.
Şunu bir anlat dur. Onu anla. Üst üste o iki kurtarışı yaptığında ne hissettin maçı anlatırken?
Çıldırdım. Yani çıldırdım.
Söyledi zaten ya.
Zaten maç içerisinde de söyledim. Onana maalesef devleşti. Ben orada şunu ifade ettim. Devleşeceği tuttu. Ya aynen böyle dedim. Devleşeceği tuttu.
Yalnız
Orada doğal tepkiydi bu. Sağ olsun izleyiciler de, futbol severler de beğenmiş. Çünkü onlar da aynı tepkiyi verdi televizyon başında. Ben de onların tercümanı oldum açıkçası yani.
ben sana bir şey diyeyim mi? Son yıllarda benim gördüğüm üst üste ikili anlamda en spektaküler kurtarış.
Acayip Müjdat, acayip. Ya kendimi kaybettim ben.
Yani o da bize denk geldi.
Yani inanılmaz. Şaka gibi. Ya gol olması lazım o iki pozisyonun.
Böyle bir pozisyonun ardından yine aynı maçta golü atması En-Nesyri'nin daha özel.
Evet.
Daha özel.
Tabii zaten ben orada ekstra da coştum. Hani çıkardı çıkar artık yeter. En-Nesyri kafayla atınca ben orada ekstra coştum yani.
Bir de United'a önceden attığı golü de
Tabii.
Tabii onu da söyledim.
hemen, onu da hemen verdin.
Seviye çeyrek final mücadelesi 2 golle United'ı yıkmıştı.
Evet.
Bu kez de Fenerbahçe formasıyla Kadıköy'de attı. Temsilcilerimiz gol atınca, iyi sonuçlar alınca bak spiker için
Mükemmel oluyor ya. Mükemmel ya.
Tabii
Mükemmel ya.
mükemmel.
canım.
Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Başakşehir kim Avrupa'da oynuyorsa temsilcilerimiz gol atınca, kazanınca bizden mutlusu yok abi.
Takımlarımızın maçlarını anlatmak özel, bir de gollerini ve galibiyetlerini anlatmak bir spiker için başka bir şey.
Bazen zaman zaman şey eleştirileri geliyor, hani çok abartıyorsunuz, çok işte hani olayları yüksek perdeden yaşıyorsunuz diye,
O duyguyu yaşamıyorlar çünkü.
O duyguyu
ama
Evet.
yaşamak lazım.
statta, özellikle statta ambiyansla bütünleşince
Ya biz
Hangi Hangi takımımızın maçını anlatırsak anlatalım o an o formayı giyiyoruz biz.
Evet,
Evet.
O an orada hem o formayı giyiyoruz hem de milli takım formasını giyiyoruz.
bravo. Evet. Evet abi, biz
Yani o
Ve
böyleyiz.
maçlar başka bir hava.
Biz duyguyla hareket ediyoruz.
bir de
Biz yaşıyoruz. Yoksa biz bu işi yapamayız. Yalandan yapmış oluruz. Sizi kandırmış oluruz. Biz varımızı yoğumuzu anlatırken ortaya koyuyoruz gerçekten. O gece maçtan sonra heyecandan eğer kazandıysak mutluluktan uyuyamıyorsun. Kaybettiysek kederden uyuyamıyoruz ya.
evet, takımla
Doğru.
Ya yemin ediyorum.
Doğru.
birlikte o düşüşü ya da yükselişi yaşıyoruz.
Evet abi.
Ya şöyle düşünün, Fenerbahçe maçı anlatıyoruz. Herhangi birimiz, başka bir spiker arkadaşımız Fenerbahçe golünü anlattığında siz Fenerbahçeli olmayabilirsiniz. En yakınınızda tanıdığınız en fanatik Fenerbahçeli'yi düşünün.
Evet. Evet.
Biz onun duygularını temsil ediyoruz.
Bravo.
Aynı şekilde en fanatik Galatasaraylı'yı düşünün. Beşiktaşlı'yı, Trabzonsporlu'yu. Biz onların duygularını orada tercüman ediyoruz.
Ama biz rol yapmıyoruz.
Tabii ki.
Gerçekten kendimizi kaybedip, ben iki arkadaşım adına da konuşuyorum burada. En büyük özelliğimiz maçı yaşamak. Biz kendimizi veriyoruz ya.
Evet.
Kendimizden veriyoruz.
Beşiktaş Lyon deplasmanı.
Of.
Muazzam.
Gedson Fernandes. Yani Gedson Fernandes ön tarafta oynadığında, gole yakın olduğunda bambaşka bir oyuncu oluyor Gedson Fernandes.
Beşiktaş çok büyük karakter ortaya koydu Beşiktaş o deplasmanda. Şimdi diyorlar ki işte Lyon dünyaları kaçırdı.
Katılmıyorum.
Kesinlikle. Lyon dünyaları kaçırdı. Beşiktaş kazandı. Bir şey diyeceğim.
Hayır.
Beşiktaş Frankfurt maçında mükemmel oynadı, kaybetti. O zaman da söyleseydiniz. Mükemmel oynayıp kaybederken iyi.
Aynen öyle.
Lyon deplasmanı zorlu bir deplasman. Orada rakibi daha fazla pozisyon bulmuş olabilir. Ama o galibiyeti çıkartmak çok kıymetli.
Zaha'nın son dakikada kaçırdığı pozisyon, Udokai'nin müdahalesi.
Evet.
Bir kenara koy. Son yarım saat Beşiktaş oynadı Lyon'da.
Doğru.
Daha
Ya bir de bu
Kaç tane
farklı da bitebilirdi.
var. Bir de evet Beşiktaş 2-3 farklı kazanabilirdi bu maçı yani.
geçişlerle kaç pozisyon buldu? Evet.
Çok kıymetli bir 3 puan. Lyon formdaydı çünkü.
Çok.
Rafa Silva'nın pası muazzam. Gedson bence, bir de şunu söyleyeyim. Gedson bence şu anda modern orta saha tanımının gerçekten bir numaralı karşılıklarından birisi.
Ön tarafa yakın oynadığında Rafa Silva ile birlikte Santrafor Immobile yakın oynadıklarında gerçekten çok başka bir seviye oluyor.
Hı hı. Giovanni Van Bronckhorst'la birlikte kariyerinin şu an en iyi dönemini geçiriyor diyebiliriz.
Kesin.
Gerçekten de tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı.
Evet. Fenerbahçe'de United maçında özellikle ben hani stat'taydım, anlattım. İlk yarı olağanüstü bir performans ortaya koydu. Onu da belirtelim. İkinci yarıda 60'tan sonra, evet 60'tan sonra biraz da doğru.
Nefes almadı United. Nefes alamadı. Bir kere geldiler, o da gol oldu zaten.
Kaleyi bulan ilk şut gol oldu. İlk şutlarında gol sevinci yaşadılar. 60'tan sonra oyun dengelendi. Biraz ortadaydı ama öncesinde Fenerbahçe'nin çok iyi performansı vardı.
Tebrik ediyoruz.
Başakşehir'de bu talihsizliğini kıracaktır bence.
Bence de. Bence de.
İnşallah.
Bu maç kötü oldu ama takım düzelecektir.
Biz de öyle temenni ediyoruz. Diyelim sevgili Çağatay, şöyle yoğun bir hafta içi seansı oldu. Şimdi yine sıkı maçlar bekliyor. Hepsine de başarılar dileyelim.
Tabii.
Rakiplerimiz de zorlu
Yürekten. Yürekten başarılar.
Aynen.
rakipler yine.
Sıkı maçlar, yürekten başarılar.
Evet, hızlı girdik dediğiniz gibi öyle bir haftadayız ki hafta içinde Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, hafta sonu Avrupa'nın büyük liglerinde derbi haftası. Keza bugün Türkiye içinde derbi günü Galatasaray Beşiktaş'ı konuk edecek.
Doğru.
Dilerseniz hafta içi Şampiyonlar Ligi seansından devam edelim. Çok güzel maçlar vardı.
Çok iyi maçlar var.
Dortmund Real Madrid'le karşı karşıya geldi. Barcelona maçı vardı. Hafta sonu El Clasico vardı. Yani inanılmaz konuşacağız. Size Şampiyonlar Ligi diyorum ve bırakıyorum.
Şimdi Real Madrid Dortmund maçını ben anlattım. İlk yarı kusursuza yakın bir oyun planı Nuri Hoca'dan.
Hı hı.
Ağzına sağlık Müjdat.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Gerçekten Ömer abiyle birlikte Şampiyonlar Ligi'nin ikonik maçlarından birini anlatmak nasip oldu.
%100.
Yani 2-0'lık üstünlük Bernabeu'da, muazzam bir oyun planı, tempoyu kontrol eden, Real Madrid'e pozisyon vermeyen, adeta skoru da bulduktan sonra tamamıyla uyuşturan Real Madrid. Vinicius'un tribünlerle olan diyaloğu ve onları ayağa kaldırma çabası dışında Real Madrid'i uyuşturan bir Borussia Dortmund vardı ama yani herkes konuştu. Ömer abi de maçta söyledi. O Bynoe Gittens, Anton değişikliğinden sonra biraz ritmi bozuldu Borussia Dortmund'un. Hoca da herhalde, Nuri Hoca da şimdi oturup düşündüğünde bu değişiklikten pişmandır diye düşünüyorum ama muhakkak oyun içerisinde bir düşündüğü yapı vardı. Çünkü Bynoe Gittens ondan 2 dakika önce bir geçiş oyununda çok kötü bir tercihte bulundu. Orada Bensebaini'yi sola atarak biraz savunmayı da herhalde güçlendirmek istedi. Ekstra bir stoper alıp Bensebaini biraz daha bek tandansı bir oyuncu olduğu için orada çizgiyi kapatmayı düşündü biraz daha.
Hı hı.
Bu da bir yöntemdir. Sonuçta 2-2'den önce Maximilian Beier çaprazdan Courtois'yı avlasa çok iyi bir pozisyondu.
Tabii.
Hocanın taktiği belki de işe yaradı diyecektik. Futbolda böyle biraz anlar üzerinden de değerlendirmek lazım. Yani
Her maç bir tecrübe bu arada. Her maç bir tecrübe.
ya bir daha abi Engin de söyledi bizim hatta TRT'deki programda Alman Dieter Hamann söylemiş.
Onu söyleyelim yani. Hı hı.
Yani futbolu taktik olarak analiz ediyoruz. Oklar, bölgeler, alanlar tarıyoruz.
Evet.
Çok da niş bir alan, çok da insanların üzerine düşündüğü, emek verdiği, çok da keyifli bir alan. Ama futbolun ruhunu bu ne kadar yansıtıyor tartışma konusu. Ben bu konunun biraz abartıldığını düşünüyorum. Futboldaki anların, tercihlerin, bir
Kesin.
Oyuncunun o günkü hali, aynı psikolojisi.
psikolojisinin, ya bir santimetre yanda durmanın, bir santimetre topun üstten dışarı gitmesi ya da gitmemesinin birçok faktörü etkilediği bir denklemde her şeyi böyle robotik bir komut ve o komutun bilgisayardan geri verdiği çıktı gibi düşünmemek lazım. Ya futbolu taktiksel anlamda analiz etme kısmı çok saygı duyduğum ama biraz futbola olan etkisinin abartıldığını düşündüğüm bir alan. Bundan naçizane söyleyeyim.
Yani bu İngiltere'de hep konuşulmuştu. Moment, situation.
Hı hı.
İşte an ve durum.
Evet.
Yani böyle senin de söylediğin gibi ben bu arada Müjdat'a kesinlikle katılıyorum. Yıllardır zaten üçümüz aramızda konuştuğumuz konulardan biri. Ne kadar çok statta maç anlatırsan, ne kadar çok statta maç seyredersen bize yakın olanların sayısı çok daha fazla oluyor. Yani taktik, teknik, üçlü, dörtlü, ikili, beşli, işte derin pas, arkaya pas falan bunlar değil. Yani statta her maçın hikayesi farklı, her pozisyonun hikayesi farklı, her pasın, her şutun hikayesi farklı. Böyle olunca bir yere kadar. Ya bir yere kadar bu analizler.
Benim analizlerde
İstatistikler bir yere kadar. O da bir yere kadar.
Hı hı.
Şimdi sen iki takım maç yapmış. Son 5 maç 3-3 bitmiş. Abi 6. maç 0-0 bitebilir yani. Yani
ya
Herhalde canım.
böyle bir gerçekle karşı karşıyayız.
insanların futbolun peşinden koşma nedeni bu öngörülemezlik. Yani futbolda çok büyük bir öngörülemez alan var.
Tabii tabii.
Taktiksel analiz Daha küçük bir bölgede. O yüzden o öngörülemez.
Kesin. Motivasyon, atmosfer, hava, o günkü şartlar hepsi
Oyuncu o güne nasıl başladı, nasıl uyandı? Yani bunlar çok önemli.
Ya şöyle söyleyeyim.
Çok önemli.
Kesin. Maxi Beier o golü atsaydı bütün spor medyası Nuri Şahin'e övgüler dizecekti.
Tabii.
Ya hoca o değişikliği yaptı ama genel plan olarak muhteşem bir oyun ortaya koydu diyecekti.
bir değişiklikle maç gitmez. Real Madrid'e karşı zaten kazanmak istiyorsan 3 ya da 4 atmalısın. Gördük işte.
Evet, evet.
Böyle bir gerçek var şu anda günümüz futbolunda.
Şimdi iki tane Real Madrid gördük. Vinicius'un Ballon d'Or'u sonuna kadar hak ettiği performansıyla Şampiyonlar Ligi tarihinin en ikonik performanslarından bireysel anlamda performansı, Cristiano Ronaldo'nun adeta ikamesi oldu o maçta.
Evet. Hı hı.
Dribbling üstü, slalom her türlü golü attık. Bir de mentalite, yani maçı istedi. 0-2 iken de maçı istedi ve aldı. Bu yüzünü gördük Real Madrid'in. Kazanan yüzü, Şampiyonlar Ligi'nin patronu yüzü. Bir de El Clasico'da Gökhan sen Bayern maçıyla başla istersen.
Sonra El Clasico'ya geçeriz.
Hansi Flick'in Bayern makinesini Katalunya'ya taşıdığını iki maçta üst üste çok net bir şekilde izledi herkes.
Maç başladı. Maçı anlatıyoruz Ömer abiyle birlikte. Dedik ki bu Hansi Flick ne yapıyor?
Offside sistemi değil mi?
Öyle bir önde savunma ki hani orta yuvarlağın kendi yarı sahasına bakan diliminin olduğu noktadan bir radyo tabiriyle.
Ömer abi şaşırdı hatta, söyledi. Evet. Ben böyle bir şey ilk kez görüyorum dedi.
Evet. Önde kuruyor. Geliyor bu arada. Kane'le geliyorlar işte, diğer oyuncularla, Gnabry'le geliyor. Devamlı geliyor Bayern.
Ya bir de hızlı oyuncular abi. Gnabry, Olise falan yani.
Ya sonra Bayern'in yaptığını Barcelona zaten maçın başı 1-0 oldu da o Casado'nun pası.
Evet.
Ben hala onunla yaşıyorum yani.
Rafinha.
Rafinha'nın oyunu. Ya ben böyle bir şey görmedim. Maç 4-1 oldu. Aynısını Real Madrid'de yaptılar. Maç 4-0. Ya ne yapıyorsun Hansi Flick?
İzleyicilerimize bir şey sorabilir miyim? Tam bu noktada devam et. Vinicius'un Borussia Dortmund performansı mı, Rafinha'nın Bayern Münih performansı mı daha kıymetli? O maç özelinde diyorum. Vinicius'la Rafinha. Sizce hangisi daha kıymetli? 0-2'den bir Vinicius performansı mı yoksa muazzam bir hat-trick'le Bayern'i paramparça eden Rafinha performansı mı? Sizin görüşlerinizi alayım kısaca, izleyicilerimizin de görüşlerini merak ediyorum.
Rafinha.
Ben Vinicius diyorum.
Ben de 2-0'dan geri döndüren Vinicius tarafındayım.
Ben Rafinha diyorum.
Ama Rafinha'nın attığı goller daha klas.
Tabii tabii. O bambaşka.
Rafinha'nın topları kontrolü, Upamecano'nun iki bacağının arasına o topu ağlara göndermesi uzak köşeye. Kalede Neuer var. Öyle çok kolay işler değil bunlar.
Diğer tarafta da 2-0'dan döndüren, son dakikada bile inanılmaz bir deparla topu taşıyıp harika bir gol atan Vinicius
Evet.
El Clasico'ya geçmeden bir cümle edeceğim.
Júnior.
Vinicius Ancelotti konusuyla alakalı. Ancelotti dedi ki Vinicius'un bu sezonki ya da bu maçtaki performansı değil, koca 2024'teki performansı onun Ballon d'Or'u almasını sağlayacak dedi.
Ballon d'Or. Doğru, öyle dedi.
Ben Bellingham yerinde olsam bu ifadeden sonra üzülürdüm.
Ama Bellingham da şu anda şimdi Real Madrid'de bu sezonki performans geçen sezon
Ama Özkan geçen hafta söyledi bak.
evet yerler değişti.
Sen Euro 2024'te Slovakya maçını o golü atmasan İngiltere tarihine bir final yazamayacak.
Doğru.
O gün Olmo çizgiden çıkarmasa, İngiltere kupayı kazansa bir pozisyonla işte an diyoruz, moment diyoruz.
Hı hı. Evet.
Belki de Bellingham şimdi Vinicius'un önünde olacaktı. Aynı takımdan iki futbolcu Ballon d'Or adayıyken ki Bellingham belki de ikinci ya da üçüncü olacak. Kaçıncı bilmiyorum sıralamada. O hani yine düştü ya, bir sıralama düştü.
Hı.
Üçüncü sırada.
Üçüncü sırada bu kadar yakın ki hani olmaz Real Madrid'den bir futbolcu ilk 10'da bu ifadeyi kullanılmaz.
Şu an o listede Vinicius Júnior 1, ikinci sırada Rodri var, 3 Bellingham.
Peki izleyicilerimize de soruyorum, size de soracağım.
Yani. Katılıyor musun bu dediğime?
Soracağım, sonra cevabımı vereceğim. Tamam. Ballon d'Or. Vinicius mu kazanmalı? Bir yıllık performans. Bellingham mı kazanmalı? Rodri mi kazanmalı? Buyurun. Cevabınızı alayım.
Rodri diyorum ben.
Ben de Rodri tarafındayım ya.
Sakatlandığı için gitti.
Evet.
Argümanlarınız ne?
Geçen sene Manchester City Rodri'siz maç kazanamadı.
Argümanlarımız ne mi?
Rodri'siz maç kazanamadı.
Artı Euro'yu kazandı.
Artı Euro. Vinicius yokken Real Madrid bir şekilde kotardı. Bellingham omuz sakatlığı yaşadı. Hatırla, sen anlatıyordun. O dönem yine bir şekilde Real Madrid maç kazandı, kazanmaya devam etti. İstatistikler bazen gün yüzüne çıkarır bazı oyuncuları, bazı şeyleri ve bizim de yüzümüze çarpıyor. Rodri'siz City maç kazanamadı.
Ama kazanılan başarıları da tarttığımız zaman.
Hemen şu benim meşhur örneklerimi bir daha verebilir miyim? Çok kısa yeri gelmişken.
Tamam. İzleyicilerimize soruyoruz.
Meşhur örnekler.
Vinicius mu, Bellingham mı, Rodri mi? Hangisi Ballon d'Or'u daha çok hak etti?
Konu yine aynı noktaya gelecek. İkinizin anlattığı finallere. Porto, Rodri oynatmadı Guardiola. Kupa Chelsea'nin oldu. İstanbul, Rodri oynattı. Rodri gol attı. Manchester City ilk kez Şampiyonlar Ligi'ni Guardiola ile birlikte kazandı. Sonra mükemmel bir sezon yaşadı. Manchester City'yi sırtlayan oyuncuydu. Lig maçlarını oynatmadığı maçlarda City puan kaybetti. Oynattığı maçları kazandı. Üstüne gitti İspanya milli takımıyla Avrupa şampiyonu oldu. Avrupa şampiyonu olurken turnuvanın futbolcusu oldu. Rodri sakatlandı diye Ballon d'Or'u alamadı.
Galiba bu Ballon d'Or biraz...
Bu arada Vinicius hak etmedi demiyorum. Saygı duyuyorum. İnanılmaz bir oyuncu.
Tabii ki. Çok.
Yeni Cristiano Ronaldo ama Rodri bu sene kazanamazsa bir daha Ballon d'Or'u kazanma şansı çok zor.
Zaten sezonu kapattı. Nasıl dönecek bilemiyoruz.
Peki Modric mi daha çok hak etmişti, Rodri mi? Çünkü bir orta sahaya kolay kolay verilmiyor yani defansif.
Ya Modric de hak etti o sezon. Çok iyiydi.
Modric hak etti, Rodri hak etti ama %50.01 ile Rodri diyorum.
Aynen. Rodri de hak etti.
Peki şunu sorayım o zaman. Yerel ligi kazanıp Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak mı daha kıymetli? Yerel ligi kazanıp Avrupa Şampiyonası kazanmak mı daha kıymetli?
Özkan, sınava mı girdik?
Aynen, devamlı soru cevap abi, anlamadım
<laughs> Sınavdaysak
Ama işte bu kriterler.
yani.
Şimdi diyor ki Ballon d'Or
Abi onlara
şıklı sor bari de
seçenler
bakmıyorlar.
şık şık
diyor ki yerel lig
Onlara bakmıyorlar ya.
işaretleyelim.
Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak daha kıymetli diyor. Benim anladığım bu. Brezilya Copa Amerika kazandı mı? Yok.
Hayır.
Demek ki yerel lig ve Şampiyonlar Ligi yerel lig ve Euro'yu kazanmaktan daha kıymetli.
Kazanmadı.
Bu mantıkla. Vini kazanacaksa ki öyle gözüküyor.
Ya Neymar'ın da alamadığı Ballon d'Or'u Vini'nin alması, Brezilyalılar nasıl bakıyor? Ben de böyle sorayım.
Peki
Çünkü Neymar'ın şanssızlığı hem Ronaldo zirvedeydi hem Messi. Bak bu da önemli.
hatta Luis Suarez.
Bak neler neler. Şimdi burada Vini'yi çok seviyorum ama ya Neymar süper yetenek.
Aynen katılıyorum sana.
Vini ayakkabısına hani o gol sevinci var meşhur. Vini normalde öyle yapar ki kendi de hani bence bunu biliyor.
Çağatay'ın bununla ilgili çok güzel bir sorusu var. Bence Neymar'la bağlantılı. Vini Neymar. 17 yaşındaki hali.
Hemen soralım.
Sor.
Sizce 17 yaşındaki Neymar günümüzde forma giyse piyasa değeri kaç olurdu?
Ben de şöyle ekleyeyim. Vinicius mu? Neymar mı?
Neymar.
Neymar.
Adam sadece soru soruyor ya.
Moderatörüm oğlum, soruyorum işte.
Neymar abi. Neymar.
Neymar mı?
Neymar.
Tüm peki şimdi öngöremeyiz ama.
Sen bakma son işte
Böyle
Dur dur bir soru daha geliyor, dur.
sakatlık
bir dakika bir dakika.
Dur.
Arabistan'a gitti. Ben genel anlamda söylüyorum.
Neymar mı Pele mi?
<laughs> Aman abi dur.
Aynen.
Ya ben...
<laughs> Bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim.
Ben genel anlamda söylüyorum.
O
Yetenek açısından Neymar. Daha yetenekli abi Neymar.
ikisi de 30 yaşına geldiğinde Vini de böyle gideceğini düşünürsek futbol kariyerleri hangisinin daha iyi bitecek sence?
Vini'nin daha iyi bitecek.
Ha, onu soruyorum.
Oğlum kafam karıştı ne?
Bak şimdi bu ayrı bir konu. Vini'nin kariyeri daha iyi noktaya evrilecek.
50 tane soru sordu ya.
Zaten şu an zirve. Ama kim daha yetenekli dersen tabii ki Neymar derim.
Şu anda Vini 24 yaşında. 24 yaşındaki Vini mi daha kıymetliydi, 24 yaşındaki Neymar mı?
24 yaşındaki Neymar.
24 yaşındaki Neymar.
Peki o zaman Çağatay'ın sorusuna geri dönüyorum. 17 yaşında şu anda Neymar yeni çıksaydı Santos'ta o saçlarını falan düşünün.
Evet, tamam.
Real Madrid, Barcelona.
Guardiola dedi ya Foden'ı 500'e satmam. Bak şimdi dur.
Guardiola da abartmış.
Tabii ki abarttı. O zaman Neymar kaç 500?
Ben Foden'la Neymar'ı
O Neymar kaç 500?
da Vini'yi de yan yana koyamıyorum ya. Foden da o kadar bana şey vermiyor. Tat vermiyor.
Senin Manchester City'ye karşı stat'taki atmosfer laf ettin. Haaland'a laf ettin. Foden'a laf ettin.
Oğlum en büyük lincimi Haaland'ı.
Pep Guardiola'ya laf ettin.
Bir dakika ya.
Yani abi inanılacak gibi değil ya.
Bir dakika bir dakika. En büyük lincimi Haaland'ı Manchester United'daki Ronaldo'dan daha öteye koydum diye yedim ben ya.
Arada bir küçücük evet bir...
Bu arada beyler El Clasico kaynadı.
Yapmayın.
Evet süremiz de ilerledi. Bugün önce Bayern'e 4 atacaksın.
Şimdi şey mi diyeceksin? Müjdat gibi desene. Bugün El Clasico oynansa.
Yok. <laughs> Bak önce Bayern'e 4 atacaksın Şampiyonlar Ligi'nde. Geleceksin 3 gün sonra El Clasico'da Santiago Bernabeu'da 4 atacaksın. Bunu Pep yapsa, Klopp yapsa, hatta ve hatta Carlo Ancelotti yapsa dahi dersiniz, profesör dersiniz, futbolu bulan adam dersiniz.
Kime diyorsun oğlum?
Hansi Flick genel. Hansi
Ben de bize diyor sandım.
Flick yapınca bu kadar övülmüyor. Ben
Övdük ya. Ben hiç tweet atmam, tweet attım.
şu an senin için demiyorum.
Teşekkürler.
Hansi Flick yapınca bu kadar değer görmüyor. Ben de buna karşı çıkıyorum. Hansi Flick bak Cubarsi ile, Balde ile, Casado ile, Pedri ile, Lamine Yamal'la, kısacası çoluk çocukla gitti Santiago Bernabeu'da 4 attı. Çok büyük iş. Çok büyük iş.
Rafinha'ya dokunuşu.
Çok büyük iş.
Rafinha'yı şeye çevirdi. Rivaldo'ya çevirdi ya Rafinha'yı.
Hakikaten Rivaldo oldu.
Bu da Reels olsun.
Rivaldo'ya çevirdi. <laughs> Şey çok dalga geçildi onun fotoğrafıyla, elinde bavulla.
Evet abi.
Barcelona'ya gelişi Real Madridliler tarafından tren istasyonunda.
Tren istasyonunda.
Hansi Flick Bayern'i de makineye çevrilmişti de o dönemde şey denilmişti. Bayern'i herkes makineye çevirir.
O dönem ne oldu biliyor musun? Eskilerin deyimiyle papaz futbolcular var.
Aynen.
Hocayı yediler Müjdat.
Bir haber vereyim mi? Bayern Münih sezon başında Hans Flick'le görüşmüş. Elber görüşmüş. Anlaşamamışlar. Hani Bayern Münihliler sosyal medyada diyorlar ki ya biz Hans Flick'i neden tekrar takım başına getirmedik diye tweet atıyorlar. Meğersem görüşülmüş ama olmamış.
Şöyle çok komik.
Kendi <laughs> kendine intikam alan ilk teknik direktör.
Evet ya, evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
8-2 değil mi? 8-2.
8-2'ye 4-1.
Benim bunu maçta söylememi de
Ya işte yani Yuda Gökhan Abdik.
Hansi Flick kendi maçının rövanşını alıyor dedim ama 8-2'ye 4-1 bitti.
İlham kaynağı.
<laughs> Gerçekten de Hansi Flick'in Barcelona'ya oynattığı futbol inanılmaz bir seviyede. Lamine Yamal golünü attı, Cristiano Ronaldo'ya gönderme yaptı. Bir gol de atsa bence Messi gibi formayı çıkartıp tribünlere gösterirdi ama o da çok konuşuldu.
Olabilirdi. Olabilirdi.
Yani sizce Cristiano Ronaldo sevinci yapmayı hak edecek o cürete henüz sahip mi Lamine Yamal?
Bu
Daha çok genç abi. Henüz değil tabii ki.
Rüdiger'le de kafa buldular. O soyunma odasındaki dansıyla da kafa bayağı
Evet, dansı. Çalışmışlar. Zihnen de güçlü çıkmışlar.
çalışılmış yani.
Bu arada bizi tebrik ediyorum Karma ekibini. Real Madrid Barcelona maçına Barcelona tarafından bakıp Hansi Flick ve Barcelona'nın fazlasıyla hakkını verdik.
Evet. Evet. Real Madrid kazanır demedik mesela hiç.
Yalnız bir şey diyeceğim. Leva da ne goller attı ya. Özellikle o kafa vuruşu.
Maç öncesi Mbappe Leva kıyaslanıyordu.
Hala.
Biz ne dedik? Dedik ki şu anki formlarla Lewandowski dedik. Ve ağırlığını koydu.
Yalnız bir şey diyeceğim. Elinde Mbappe var. Çağatay. Vinicius var. Yani inanılmaz işte Jude Bellingham gibi gol noktasına gidebilen ekstra bir adam var. Savunmayı orta sahaya yakın kurup 8 offside'a düşürüyorsun Mbappe'yi.
Atacaksın Müjdat.
Bu da çılgınlık.
Müjdat ama yakaladığında atacaksın.
O ayrı.
Bak ne kaçırdı Real Madrid maçı başa çok kaçırdı.
Evet, kaçırdı.
Atacaksın.
İnanılmaz bir offside taktiği. Bu arada süremiz ilerliyor ya. Bence Kenan Kerem'de yapalım mı?
Yapalım.
Çağatay.
Tabii ki.
Kenan Kerem, yani olağanüstü doruklara ulaştım ben.
Kesinlikle yapalım.
İki maçı, birini tabletten açtım. Diğerini televizyondan, tabii uygulamasından.
Tweetini attın.
Tweet'i de attım.
RT'mizi yaptık.
Evet, doğru. Türk gecesi ya Avrupa'da.
Mükemmel.
Avrupa'da Türk gecesi. Bir o attı bir o. Bir o, bir o. Bak inanılmaz. Yani
Bizim hakkımızı vereceğim yine Gökhan. Çünkü biz burada Kenan Yıldız'la ilgili işte evet
Karmanın hakkını veriyoruz, Karmanın.
evet.
Daha geçen hafta.
Kenan Yıldız'la ilgili Beckham güzellemeleri yaparken evet hani şimdi şu değil arkadaşlar, bakın sizler de bunun farkındasınız.
Daha geçen hafta.
Kenan'ın daha çok yolu var. Ama Kenan Yıldız biraz pozitif paradoks yaşıyor. Nasıl anlatayım? David Beckham imaj olarak çok güçlü bir oyuncu olduğu için yetenekleri biraz göz ardı edilmiş bir futbolcu.
Doğru.
Yani Kenan da şu anda çok yakışıklı ve imaj olarak o yatırımı hak eden bir oyuncu olduğu için yetenekleri biraz es geçiliyor.
Hı hı.
Kenan abartılan bir amiyane tabirle balon oyuncu olarak tanımlanamaz. Kenan'a 10 numarayı sırf yakışıklı diye, sırf eli yüzü düzgün, sırf uluslararası bir figür olabilir diye vermiyorlar. Kenan yetenekli olduğu için orada bunlar da ekstraları ve bunu gösterdi.
Kenan zaten istikrarı sağladığı anda herkes tarafından
Ben sana bir şey diyeceğim.
Evet.
vazgeçilmez olacak.
İtalya Ligi'ni geçen sene domine eden Inter'e karşı oyuna girip 2 gol atmak,
Daha ne yapsın ya? Daha ne yapsın ya?
Evet.
yani bunu yapsın diye 100 milyon eurolar harcanıyor.
Böyle bir şey olamaz ya.
Dört dörtlük performans, dört dörtlük maçta yani inanılmaz bir performans.
Bu tarz performansları almak için oyunculardan.
Kerem.
Kerem, şimdi bir kere şunu söyleyeyim.
Kerem inanılmaz ya.
Kerem Aktürkoğlu ilk yarıda hat-trick yaptı. Zaten büyüledi kendisini. Benficalı taraftarlar hayranlıkla ona bakıyorlar, o gözle bakıyorlar. Şunu söylüyorum. Kerem %100 Avrupa'nın 5 büyük ligine transfer yapacak. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Portekiz Ligi'nde bu performans. Portekiz Ligi çok göz önünde olan bir lig ve şu an izlenen, hatta İzlemeyenler de scoutlar listeyi aldılar. Sıradaki maçını takip edecekler. Çok net. Kerem Aktürkoğlu şu an izleniyor ya da izlenecek en kısa sürede ve Kerem Aktürkoğlu 5 büyük lige net geçiş yapacak.
Hadi bir oyun yapalım izleyicilerimiz.
Seneye mi?
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Çok güzel bir noktaya geldik. İzleyicilerimiz de katılsın lütfen. Kerem Aktürkoğlu'nun sıradaki takımını tahmin ediyoruz.
Güzel.
Bonservis de istersen.
Bonservise tahmin edelim.
Tabii çok büyük bonservis olur.
Ben bir Premier Lig bekliyorum ama La Liga'da olabilir. Sıradaki takımını Kerem Aktürkoğlu'nun tahmin ediyoruz.
Vay. Bak bunu düşünmemiştim.
Biraz düşünün. Ben Benfica'dan biraz işin ekonomik kısmını da düşünüyorum. Yüksek bonservis hedefleyecektir. Bir Premier Lig takımı gelir.
Evet.
Ekonomisi güçlü bir takım gelir. Mesela bir Newcastle United tarzı bir transfer yapabilir belki. Orada da Anthony Gordon'a gerçi sözleşme uzatıldı ama
Yani bilmiyorum.
Anthony Gordon solda. Ortaya çekersin Anthony Gordon'u.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu.
daha büyük bir Arsenal United tarzı.
Ya Tottenham diyeceğim, Tottenham para harcamıyor. Değil mi?
Tottenham bir de şey var. Mikey Moore var orada. O da çok formda. Yani yeni bir yetenek olarak ön plana çıkartabilirler onu. O yüzden Tottenham demedim. Heung-min Son var. Kadro yapısı itibariyle de değerlendiriyorum. Liverpool oralar dolu Liverpool'da.
İtalya olur mu?
Olabilir. Mesela bir Inter'e çağırabilir mi Hakan Çalhanoğlu onu?
Olabilir. Neden olmasın?
Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun sıradaki takımını belirliyoruz.
Söyleyeyim mi?
Geldi takım geldi.
Leao gidiyor, Kerem Aktürkoğlu geliyor. Milan hayırlı olsun. <laughs>
Güzel. <laughs> Çok iyi transfer.
Güzel. Sen?
Milan.
Milan bir Premier Lig söyle ya.
Milan Newcastle ya. İkisi de oturdu bende.
Milan Newcastle mı? Sizin de görüşlerinizi merak ediyoruz. Inter, Hakan Çalhanoğlu tanıdı. Çünkü Orkun var Benfica'da da.
Hı hı.
Hani öyle farklı faktörler de olabilir. Brighton yatırım yapar mı? Ferdi oradayken bir Kanada'da Kerem Aktürkoğlu.
Olabilir, neden olmasın?
Aynı kanat ya.
Evet, önlü arkalı.
Ferdi, Kerem, sol kanat.
Gerçi bugün bu hafta sağ önde oynattı, değiştiriyor. Hürzeler farklı oynatıyor.
Yalnız şunu söyleyeyim Kerem için. Şampiyonlar açıyorsun oyuncunun profilini Maçkolik'ten. Şampiyonlar Ligi'ne giriyorsun. 1-1-1 yazıyor gollerde. Haaland'da yazmıyor 3 maç.
Evet.
Evet, acayip.
Haaland'da yazmıyor.
Üst üste bütün maçlar.
2 maç gol attı, maç atamadı.
Üst üste inanılmaz bir istikrar ya.
Evet.
İmza attığı günden, o İzlanda maçından bu yana.
Tabii tabii tabii.
İzlanda maçından bu yana uçuyor.
İnanılmaz bir istikrar. Kenan da muazzam performans. Artık o 10 numaranın hakkını iyice veriyor. Kenardan gelip 2 gol atmak Inter gibi bir rakibe karşı böyle bir maçta tarihi bir performans. Şey de çok güzeldi. Lilian Thuram bir Juventus efsanesi. İki oğlu sahada. Marcus ve Kefren birbirlerine sarıldılar.
Çok güzel görüntüydü.
Bir baba içinde muazzam bir gurur var orada.
Aynen. Acayip.
O da derbiden aklımda kalan detaylardan biriydi.
Bu hafta sonu çıkan bir haber. Bakalım ne diyeceksiniz. Liverpool, Muhammed Salah'ın yerine düşünülen Arda Güler transferi için 70 milyon euro bir bütçe ayırdı. El Nacional.
Peki şunu da sorayım o zaman.
Aa, bak.
Konuyu açtın, güzel oldu. Arda Güler Real Madrid'de kalması benim kişisel tercihim olur. Yani temennim olur daha doğrusu. Tercih demeyeyim.
Real Madrid'in sıkıntı yaşadığı dakikalarda Barcelona maçına kesinlikle oyuna girmeliydi.
Katılıyorum.
Arda Güler'le ilgili çok fazla transfer haberi çıkmaya başladı.
Başka da bir şey demiyorum.
City çıktı. Şimdi Liverpool çok ciddi bir iddia.
Arda Güler eğer Real Madrid'den ayrılacaksa hangi takıma, hangi ekibe, hangi hocaya, hangi lige gitmeli?
Bu haberlerin çıkma sebebi tüm Avrupa biliyor ki Arda Güler büyük bir potansiyel, büyük bir yetenek. Tüm takımlar bunun farkında.
Yedek kulübesine oturacak bir oyuncu değil.
Tüm takımlar bunun farkında ve Real Madrid'de Carlo Ancelotti ona yeteri kadar süre vermiyor. Avrupa bunun farkında. Premier Lig takımlarında farkında. İtalya Serie A takımları da, Bundesliga takımları da. Ama nereye gidecek? Gitmeli mi? Bence Salah ayrılacağı çok konuşuluyor sezon sonunda. Eğer ayrılacaksa Liverpool çok güzel olur.
Ben Manchester City tarzı bir oyun yapısına Arda'ya daha uygun olacağını düşünüyorum. Hatta tabii geleceği bilemeyiz ama yani Hansi Flick'in Barcelona'yı şu hale dönüştüreceğini bilseydik Arda Güler keşke Barcelona'ya gitseydi diyorum ben şu anda, bugün. Yani şu Barcelona takımında ne oynardı biliyor musun Arda?
Onu hepimiz dedik, evet. Tabii.
Ne o yapı içerisinde o gençlerle birlikte Yamal bir yanda, işte bir yanda Pedri, Gavi.
Asıl işte şov yaparak oynayacağı City aslında da işte.
Fermin Lopez kenara, Arda Yamal kanatlar, Rafinha 10 numara.
Of.
Değil mi? Böyle olabilirdi.
Sen hangi takımda? Yani eğer gidecekse Arda. Ben City diyorum, Özkan Liverpool diyor.
Ya bence de City'nin şu oyununda al ver özgürlük yani inanılmaz oynar da City oralar dolu ya.
Evet. Aynı sorun yaşamasın.
Bundan dolayı Liverpool'da eğer Salah gidecekse diyorum gerçekten Salah'ın yerine Arda alınır.
Salah gidecekse kesin Liverpool'a gitmeli.
Evet.
Salah gidecekse ama.
Nereye gidecekse oynasın. Yani gerekiyorsa Leverkusen'e gitsin ama oynasın.
Evet. Hı hı.
Dortmund.
Ya Dortmund falan bence Arda için hani düşük profil kalıyor.
Ama Gökhan şu var. Seviye düşmüş olur mu Dortmund'da?
Evet.
Nuri Hoca'dan dolayı dedim ben.
Olabilir.
Yani biz şimdi hani Real City, Liverpool konuşuyor.
Nuri Şahin.
Yani buralar Barcelona sanki Arda bizim gözümüzde.
Artık o segmentte.
Ben mesela Salah gitmeyecekse bence Liverpool'a gitmesi doğru olmaz.
Evet.
City'de de Müjdat öyle diyor ama ben sana katılıyorum. Yani City'nin bu kadar kalabalık takımını...
Hı hı. Tabii.
Yani Arda şöyle net 11.
Tabii.
Hani yok oynayayım 3 maç öyle değil. Net oynayacak.
O zaman bir şey diyeceğim.
Net oynayacak.
Erling Haaland Salzburg'da kendisini gösterdiğinde bütün büyük devler ona talipti ama Haaland ne yaptı? Borussia Dortmund'a gitti. O zaman o segment kafasından çıkacağız. Leverkusen gibi, Dortmund gibi oynayacağı bir takıma
Ama şu var. Şimdi ikisi
Hayır
gidecek.
çok farklı.
Dortmund
Biri Salzburg'dan gidiyor. Diğeri Real Madrid'in oyuncusu zaten.
mesela şunu kabul etmez misin? Real Madrid Dortmund sonrasında Liverpool Salah gidince.
Ya.
Ya da Real Madrid bonservisiyle giderse diyorsun.
Mesela.
Real Madrid'de bir yere kiralanması mı mantıklı olur? Çünkü bu yapı içerisinde belli ki Carlo Ancelotti onu bu görevde tutmaya devam edecek. Brahim bile biliyorsun kaç yıl Milanlar vesaire dolaştı dolaştı anca bu seneki o da hani.
Hı hı. Tabii. Evet.
Ama Brahim Diaz'ın sakatlıktan dönüp bu maçta Arda'nın girmeyip Brahim Diaz'ın girmesi bence hiç normal değildi. Hatta birlikte yazıştık
Peki
Evet.
WhatsApp'ta da.
izleyicilerimize soruyoruz. Arda gitmeli mi, beklemeli mi? Forma mücadelesine devam etmeli Real Madrid'de. Hani Real Madrid'den de gidilmez de diyebilirsiniz.
Ya bir de Real Madrid'de ya. Ya bir de insan
Evet hani.
Evet.
da çok da rahat söyleyemiyoruz ya.
Evet.
Kalsın da burada 11 olsun.
Tabii.
O da zor bir
Aynen.
Hazır gitmişken
karar.
Evet.
O da zor bir karar. Gidecekse de hangi lig?
kapısından girmek zor zaten.
Evet.
Hangi lig, hangi yapı daha uygun? Bunu da soruyoruz, merak ediyoruz açıkçası.
Abiler bendeki konular bu kadardı.
Tamamdır.
Sesimiz kısıldı ya.
Vallahi güzel,
Valla pazartesi sabahı
Yani
coşkulu, enerjik.
futbola doyduk gene sayenizde.
Özkan maç anlatır gibi girdi ya programa. Ben de öyle devam ettim.
Evet.
Müjdat da moderatörümüz.
Valla pazartesi enerjisi muazzam.
<laughs> Ama ne sorular sordu ya Çağatay.
Valla ben de buradan yavaş yavaş yazdım, ekledim. İleriki programlarda sorarız bunları.
Evet. <laughs> İzleyicilerimizin yorumlarını merak ediyoruz.
Yani
Önümüzdeki hafta Özkan Öztürk'ün bir sürprizi olacak çünkü
Önümüzdeki hafta değil. Bulunca dedim. Önümüzdeki hafta değil abi.
bulunca. Tamam.
Bulunca.
Özkan Öztürk'ün sürprizi var.
Bulunca.
kışlıkları çıkartınca.
Sözü aynen. Evet.
Soğudu hava. Akşamlar üşüyoruz.
San Marino atkısı Union Berlin tişörtü izleyicilerimiz de şu anda tetikte.
Söz vereceğim. Söz. Sürpriz. Bir hediyem olacak. Söz. Tamam. Hiç problem değil.
Bravo Özkan.
Sözümüzü verdik.
Unutturmayız yani Özkan.
Hayır. Ama
Bravo Özkan.
Öyle Simpson gibi, Homer Simpson gibi çalıkların arkasından kaybolamazsın yani.
önümüzdeki hafta değil. Yok. Önümüzdeki hafta değil.
<laughs> Peki. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.